Araç kullanmak benim için neden bu kadar çok zor? Çok ama çok zor. Herhangi bir şekilde öncelikle bu video içerisinde şunu hep beraber cevaplıyor olacağız. Bir şeyi zor yapan nedir? Bir insan bir şeyi neden zor olarak tanımlar veya yapamaması önünde ne gibi engelleri kendisi var eder? O var ettiği şeylerin aslında insanların düşünce ve duygularıyla ne kadar alakalıdır? Bu soruların hepsine bu videoda cevap buluyor olacağız. Öncelikle araç kullanmak benim için neden bu kadar çok zor? Şimdi soru soran kişi öncelikle araç kullanma eylemini zor olarak tanımlamış. Peki o zaman tek bir soruyla başlayalım öncelikle. Herhangi bir şeyin zor olduğunu bir insan nereden bilebilir? Tabii ki burada kendi deneyimi üzerinden gidiyor, tanımlıyor. Diyor ki ben araç kullanmakta zorlanıyorum veya engel olan bazı durumlar var. Bu nedenle benim için araç kullanmak çok zor. Peki nereden biliyorsun? Aslında bu bir yorum. Yani bu yorumu bir insanın nasıl yaptığını anlaması çok önemli. Bakın aslında insan ikilik çerçevesi içerisinde her türlü şeyi yorumluyor. Nasıl yani? İkilikler nedir? Onu tanımlayalım. İyi, kötü, doğru, yanlış, olumlu, olumsuz, kolay, zor. Burada da kullanılan ikilik kolay zor ikiliğinden zor. Zaten insanların her daim herhangi bir şey yapmakta zorlandığında kullandığı ikilik de her daim zor olur. Aslında bunun bir yorum olduğunu ilk etapta fark etmemiz önemli. Diyelim ki sabah kalktınız, camı açtınız. Yeri geldiği zaman bu örneği çok daha anlaşılır olsun diye veriyorum her seferinde. Kalktınız, camı açtınız, hava o gün yağmurlu. Dediniz ki bugün hava kötü. Diyelim ki o gün hava güneşli. Dediniz ki bugün hava iyi ve güzel. Aslında hava havadır. Hava iyi veya kötü değildir. Yağmur kötü değildir. Güneş kötü değildir. Geçen gün bir canlı yayında yine bu örneği verdim. Bir arkadaşımız demiş ki tamam evet tabii biz hayatı yorumlayarak bu tarz iyi, kötü, doğru, yanlış, kolay, zor gibi yorumlarla yaşıyoruz. Evet ama hava durumu içerisinde gök gürültüsünün, şimşeğin, daha kötü böyle hava koşullarının, fırtınalı havalarda onların bize yine etkilerini ne yapacağız peki? Aslında durum aynı. Yani bir insan gök gürültüsünün, şimşeğin veya bir fırtınanın sesini bile veya görüntüsünü bile kendisine göre yorumluyor. Aslında güneşi veya yağmuru yorumladığı gibi. Ama yağmur kötü değil. Güneş de iyi olmadığı gibi. Hava havadır. Yani araç kullanmak kolay veya zor değildir. Araç kullanmak bir eylem silsilelerinin bütünüdür. Ve amacımız nedir burada? A noktasından B noktasına gidebilmek. Hayatımızda kullandığımız diğer araçlar gibi bisiklet de bir araçtır, motosiklet de bir araçtır, bir tekne de bir araçtır, tren de bir araçtır gibi gibi. Aslında peki bunların içerisinde bir insan bir şeyi neden zor tanımlıyor? O zaman o konuya gelelim. Şimdi öncelikle zor demesi bir yorum. Bir insanın bir eylemi zor olarak yorumlamasının altında aslında sahip olduğu korkular, kaygılar, endişeler vardır. Bir insan araba kullanma noktasında ne gibi korkular, kaygılar ve endişeler var edebilir?
Ya kaza yaparsam, ya birisine zarar verirsem, ya ölürsem gibi gibi. Tabii ki bu endişeleri zihin direkt otomatik pilotta tanımlıyor. Peki o korkuları, kaygıları ve endişeleri var eden ana neden nedir? En can alıcı soru bu. Aslında insanın o konu hakkında neyse, bu illa bir eylem olmak zorunda değil, hayat içerisindeki bir durum da olabilir. O konunun insanın aslında kendisine fayda sağlayacak düzeyde yeterli bilgiye temas edememesinden kaynaklıdır. Yeterli bilgi olmadığında bu sefer zihin şüpheye düşer. O şüphe kaygı, endişe ve korkuları vardır ve bu noktada bu da çok böyle seri bir şekilde, çok hızlı bir şekilde gerçekleşir. Bir insan kendisinin bu kaygı, korkuları ve endişeleri fark edememesinin ana nedeni ise özünde kendi zihin aracının ne olduğunu, zihnine neyi nasıl anlamlandırdığını ve nasıl bir gerçeklik var ettiğinden haberdar olmamasından kaynaklıdır. Peki örnek verelim. Nasıl yani? Şunu diyor olabilirsiniz. Hayır canım, ben araba kullanmayı biliyorum. Hatta ehliyet de aldım ama kullanamıyorum. Kullanmaktan korkuyorum. Benim için araba kullanmak çok zor. Hepsi aynı. Yani hiçbirisi birbirinden fark etmiyor. Peki bir insan neden araç kullanmayı bildiğini zannediyor? Birçok insan şöyle düşünüyor. Ben gittim araç kullanmak için işte sınavlara hazırlandım ve direksiyon ve yazılı sınavı geçtim. Araç kullanmayı biliyorum ama kullanamıyorum. Alakası yok. Oysa ki sen sadece ehliyet aldın. Yani ehliyet almış olman gerçek anlamda arabanın nasıl kullanıldığını bildiğin anlamına gelmiyor. Ama insanlar otomatik pilotta yine zihinleriyle bunu bu şekilde anlamlandırıyor. Halbuki alakası yok. Örnek verelim. Diyelim ki eğer sen araçla bir viraja girmeden önce o virajın içerisinden nasıl geçeceğini ve nasıl ilerleyerek o istediğin noktaya ulaşacağını biliyor olsan, herhangi bir şekilde bu konuda bir şüphe eder misin? Bir kaygı veya korku yaratır mısın? Yoksa gitmek istediğin yere odaklanarak bedeninle beraber gerekli eylemleri yaparak ilerliyor mu olursun? Cevabımız <laughs> tabii ki bu olur. Ama bir insan o viraja nasıl gideceğinden emin değilse, bunun için gerekli bilgiye sahip değilse veya temas etmediyse, bunu eylemsel olarak da bedenine öğretmediyse o zaman kaygı, endişe ve korkular başlar. Günümüzde insanların araba kullanma noktasındaki işte araba kullanmak çok zor, araba kullanma noktasında korkuyorum, kaygılarım var gibi düşüncelerin hepsinin altına yatan aslında o korkuları var eden bilgi yoksunluğudur. Peki bir insan bu bilgi yoksunluğu nasıl telafi edebilir ve gerçek anlamda kolaylıkla araba kullanmayı, keyifle araba kullanmayı tercih edebilir? Şimdi bunu yeri geldiği zaman da paylaşıyorum. Evet, bir insan ehliyet alması için bu konuda gerekli testlerden bir şekilde geçiyor olması yetkin olduğu anlamına gelmiyor.
Ama araç kullanmak öncelikle güvenliğimizin söz konusu olduğu bir konu. Ve sadece kendi güvenliğimiz veya can güvenliğimiz değil, insanların da var olduğu ve devamlı hareketin olduğu bir trafik var. Dolayısıyla bu gibi önemli bir konuyu, çünkü can güvenliği var. İnsanların daha ileri düzey bir bilgiye temas etmesi, tercih sebebi olması gerekiyor. Peki bunu bir insan nasıl karar verebilir? Gerçek anlamda sorgulayarak, yani araç kullanmayı böyle alelade bir eylem gibi, nasıl olsa herkes kullanıyor gibi düşünmek yerine öncelikle kendisine saygısı olan, kendisine değer veren, kendisinin noktasında özgüvenini inşa etmeyi tercih eden bir insanın yapacağı gerçek anlamdaki ilk hareket şu olur. Araç kullanma noktasında ileri düzey eğitim almayı tercih eder. Bunun için günümüzde birçok profesyonel olarak eğitim veren birçok okul var. Peki bu neden önemli? Yani insanlar şunu düşünüyor. İşte ileri sürüş eğitimine katılmak işte sadece profesyonellerin tercih edeceği bir şey. Alakası yok. Alakası yok. Bu öncelikle can güvenliğin için, senin için önemli bir unsur. İleri sürüş eğitimi almak öncelikle yüksek seviyede güvenlikli bir sürüş yapabilme yetkinliğine sahip olmak demektir. Yani bu bütün hava koşulları içinde geçerlidir. Yani karda da, ıslak zeminde de, her türlü koşulda güvenli bir şekilde aracı gerçek anlamda keyifle sürmesini sağlar bu bilgilere temas eden bir insan. Ki bu tarz eğitimler öncelikle kapalı alanda yapılıyor. Yani bir insan becerilerini kapalı alanda, herhangi bir tehlikenin unsurunun olmadığı bir ortamda kendi becerilerini geliştirerek ilerliyor. Dolayısıyla sen mesela diyelim ki araç kullanmayı zor olarak tanımladın ve senin için araç kullanmak çok korkutucu bir durum. Sen öncelikle bu korkuyu var eden bilgi yoksunluğunu ortadan kaldırmak için gerçek anlamda bilgiye temas etmiş olsan ve bunu uygulayarak kullanıyorsan, bu noktada kendine izin ve zaman versen, akabinde bunun sonucunda istediğin düzeyde keyifle araba kullanır mısın? İşte olay bu. İnsanlar peki bu noktada neden böyle bir çözüm yolunu kendisine bir seçenek olarak kendisi sunamıyor? Çünkü günümüzde, gerçek anlamda bunu söylüyorum, sorgulamanın ne olduğunu, anlamanın ne olduğunu, öğrenmenin ne olduğuna dair hiç kimsenin en ufak virgül kadar bir bilgisi yok. Neden peki? Yani şaka gibi. Yani bu gerçekten şaka olmalı. Hani Truman Show filmini izlediyseniz orada Truman'ın önünde bir gökyüzünden set ışığı düşer. Aynen bu durumda tam olarak böyle mi? Kesinlikle öyle. Yani nasıl yani bir insan gerçek anlamda anlama nedir, öğrenme nedir, sorgulama nedir? Bu bilgilere hiç mi temas etmiyor? Lütfen sor kendine. Ortalama 13 veya 17 yıllık bir eğitim öğretim hayatım var. Eğitim, öğretim altını çiziyorum. Yani 13 veya 17 yıllık bir eğitim öğretim hayatı içerisinde gerçekten öğrenmenin ne olduğuna dair en ufak bir bilgiye temas ettin mi? Lütfen sor kendine.
Halbuki bu 13 veya 17 yıl içerisinde yaptığın tek bir şey vardı. Ezberlemek. Sen ezberlemeyi öğrenmek zannettin hayatın boyunca ve hala da şu an öyle zannediyorsun. Şaka gibi ama öyle. İnsanlar araba kullanmayı, araç kullanmayı öğrendiğini zannediyor. Halbuki hareketleri ezberliyor, taklit ediyor. Yani araba kullanmayı taklit ederek öğrendiğini zannediyor. Bu bir şaka olmalı. Ama durum gerçekten böyle mi? <laughs> Gerçekten böyle. Bu nedenle insanın gerçek anlamda zihnini etkin kullanarak hayat içerisindeki istediği her türlü şeyi keyifle öğrenmesi öncelikle kendisinin sahip olduğu, insan olarak sahip olduğu araçları aktifleştirerek etkin kullanmasından geçer. Burada da bir sihir yoktur. Bakın böyle günümüzde şöyle şeyler anlatıyor. İşte bilinçaltının gizemli tarafları, hayatındaki bütün konuların nedenleri ve çözümleri bilinçaltında. Alakası yok. Yani söylediğim şeyin içerisinde bir sihir yok, bir gizem yok, böyle bir sır yok. Sizlere bir sır falan vermiyorum. Hayat içerisinde bir insan istediği herhangi bir eylemi neden yapamaz? Kendisinin nasıl bir canlı olduğundan haberdar olmadığı için. Yani bir insan neyi nasıl anlamlandırır, neyi nasıl algılar, ne zaman, ne için, neden ötürü yorum yaptığının farkında olur. Eğer bir insan bu bilgilere temas etmiyorsa o zaman onun için hayatta yapamadığı şeyler hep zor olur ve korkutucu olur. Bu da bir hikayeden mi ibaret? Kesinlikle öyle, başlı başına bir hikaye. Yani araç kullanmak zor. Niye peki başka insanlar için araç kullanmak çok keyifli bir eylemken senin için çok zor? Neden senin için korkutucu? Öncelikle durumu anlamak zaten konunun çözümünü var etme noktasında büyük bir yüzdeyi kapsıyor. Yani hatta %50'nin ötesi demek bu. Öncelikle senin için durum ne? Neyi nasıl anlamlandırıyorsun? Bunu bilen bir insan o zaman ihtiyaç duyduğu bilgiye temas ederek istediği yolda keyifle emin adımlarla ilerler mi? Evet. Bunun sonucunda da artık konu şuna dönüşür. Kendisine güvenen bir insana dönüşür. Korku, kaygı ve endişeler yerine. Şimdi özle başlayan kavramlardan bahsediyorum. Hani hatta bunu soruyorum hem zihin kodlama sistemi içerisindeki arkadaşlarımıza. İşte özle başlayan 6 tane kavram var. Öz denetim, öz anlayış, öz değer, özgüven, öz saygı ve öz sevgi. İnsanlar bu kavramlarda kendisini çok gerçek anlamda öte düzeyde zannediyor. Alakası yok. Yani hatta şu bile gerçek anlamda şaka gibi ama insanların büyük bir kısmı özgüveni parayla alınabilecek bir şey zannediyor. Veya bu diğer kavramları, cesareti, özgürlüğü, mutluluğu, huzuru parayla alınabileceğini zannediyor insanlar. Yani şey gibi, birazcık karikatürize edeceğim. Yani kasaba gittim bir kilo kıyma alır gibi veya marketten meyve alır gibi özgüveni parayla satın alacağını zannediyor. Şaka gibi, üzgünüm. Özgüven, özdeğer, öz saygı, öz sevgi veya <laughs> öz denetim alabileceğin bir şey değildir. Bakın hepsi özle başlıyor. Öz ne?
Öz senin zihnindir. Bu nedenle sadece zihnini eğiten bir insan bu kavramları kendisinde var edebilir. Zihninin ne olduğunu, zihninin nasıl bir araç olduğunu, hayatının aslında tamamını zihninin nasıl belirlediğini gerçek anlamda anlayan bir insan o anda fark ederek şunu, aa evet ya ben gerçekliğimi zihnimle var ediyormuşum. Bu nedenle hayatta yapamadığım şeyler benim için zor geliyormuş. Korkularımı ben zihnimle var ediyormuşum. Hayattaki bütün her durum için geçerli mi bu? Aynen öyle. İnsanlar mesela eylemsel olarak bazı insanlar yüzme korkusunu deneyimler. Bu da mı aynı? Aynı. Bütün durumlar aynı. İnsanlar bir de kendi konularının kendi şahsına özel olduğunu zannediyor. Büyük bir hikayeden ibaret. Alakası yok. Yani hiç mi yok? <laughs> Hiç yok. Olduğu gibi. İyi veya kötü değil. Ama bir insanın o korkuları, kaygıları, endişeleri deneyimliyor olmasının da bir nedeni var. Bunların hepsi gerçek anlamda bu hayat dediğimiz bu deneyimde öğrenmek için birer fırsattır. İyi veya kötü değildir. İnsanlar hep sürekli zordan kaçıp kolayı tercih etme peşinde veya olumsuzdan kaçıp olumluyu tercih etme peşinde. Günümüzde bir de böyle bir furya çıktı. İşte olumlu düşün, işte pozitif düşünce. Bunların hepsi hikayeden ibaret. Olumluya olumlu diyen sensin, olumsuza olumsuz deyip anlam katan sensin. Aslında kendi kurduğun oyun içerisinde niye benim başıma bunlar geliyor diye bir hikaye yaratıyorsun. Halbuki her zaman konuyu var eden sensin. Ortada hayatta gerçek anlamda bir konu mu var? Hemen söylüyorum. O senin zihnindir. Çünkü hayatta bir konu yok. Hayattaki konuyu var eden bir tane zihin var. Bu nedenle bir insanın hayatında zihin dediği aracı etkin kullanabilmesi bir kilometredir. Ve bu nasıl yapabilir bir insan? Gerçek anlamda değerli, işlenmiş, sorgulanmış bilgiyle biz her ay zihin kodlama eğitimi içerisinde bunu mu yapıyoruz yüzlerce insanla? Şimdiye kadar zihin kodlama sisteminden on binlerce insan geçti. Her ay mı bunu yapıyoruz? Kesinlikle evet. Yani eğitim içerisinde bir sihir yok bakın. Yani bir gizem de yok. Bir sır da vermiyorum, dönüşüm hapı da vermiyorum. Her şeyi neden sonuç ilişkisi içerisinde tek tek anlatıyorum. Nasıl ama? Ezbere bir şekilde değil, sorgulayarak. Bu sefer aslında arkadaşlarımızla biz beraber sorguladığımız için her an hem canlı yayınlarda hem eğitim videolarında hem çalışmalarda bu sefer insanlar kendileri sorgulamayı öğrenerek anlama ve öğrenme yolunda ilerliyor. O zaman jeton düşüyor. Ha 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 ben bu zamana kadar gözlerim açık bir şekilde uyumuşum diyor insanlar. Şaka mı bu? Öyle. Ama bu şakayı var eden de sensin. Lütfen beni gerçek anlamda duymayı tercih et. Yani hayatın ve hayatındaki her şey benim için önemli. Bir insanın hayatının tamamında gerçek anlamda keyfi var etmesi önemli bir unsur. İnsanın kendisine ne yaptığını kendisi haberdar olsa Yani ne yaptığı hakkında hiç kimsenin hiç fikri yok kendine. Aslında hiçbir şey korkutucu değildir. Bir şey korkutucu olduğunu düşünen bile yine sensin. Korkutucu olduğu için değil. Bu da mı hikaye? Bu da hikaye. Her zaman söylediğim gibi bu oyunda her şey ama her şey zihnidir. Bir insan gerçek anlamda zihnini etkin kullandığında bu hayatta istediği her türlü şeyi keyifle yapabilir mi? Kesinlikle evet. İyi ki varsın ve iyi ki beraber bu oyunda varız.